Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüne beraberiz ve bu bölümümüzde oyundaki en yüksek kartlarımı kullanaraktan bir deste oluşturdum. Gördüğünüz gibi bu destelerle savaş yapacağız. Şimdi şöyle söyleyeyim, yükseltilmiş haldeki, yani yükseltmesi gelmiş olan kartlar dahil değil. Şu an yükseltilmiş olarak görünen kartlarda mesela benim burada çarpmam 11, elit barbarlarım 11, fakat geliyorsunuz abi benim burada ateş ruhlarım 11 oluyor, bir yükseltme ve bir yükseltme sonra 12 oluyor. Yani bu dahil değil, sadece yükseltilmiş halde sıradanlarımın en yükseği 11. seviye, tabii ki iki tanesi 12 seviye olabiliyor. Fakat ben yükseltemiyorum. Yani yükseltmiyorum daha doğrusu, şunlara mesela 50'şer K vermek istemiyorum. Ender kartlarından en fazla 9. seviye mevcut arkadaşlar, onu söyleyeyim. Bunlar 9'a yakın. Tabi bu mesela 9'a yükseliyor fakat yükseltmediğim için almıyorum. Destansı kartlarından en fazla 6 var. Ayna ve atıcı. Onları kullanıyorum. Efsanevi kartlardan da 3. seviye bir tane madenci ve 2. seviye efsanevi kartlardan da gittim. Oduncu, buz büyücüsü, mezarlıkla tomruk arasından tomruğu seçtim ve böyle bir deste hazırladım arkadaşlar. Şu arkadaşla uçmayı, şunlarla savunmayı vesaire düşünüyorum. Bakalım nasıl bir deste olacak, nasıl maçlar çıkacak. Öyle aklıma geldi, bir deneyeyim dedim arkadaşlar. Güzel savaşlar çıkabilir, eğlenceli. Yani deste çok dandik, çok saçma bir deste mi? Hayır, bence kesinlikle değil. Fakat havadan birazcık sıkıntısı olduğunu tabii ki de kabul edelim de dayı ne yapıyorsun ya? 12 iyiymiş. Vay be. Vay be. Tribündeki kardeşlerimiz bizi destekliyorlar. Yalnız oradaki 9. seviye var ya, bizi kıyacak. 9. seviye alabiliyor arkadaşlar 11. seviyeyi. Neyse, Allah'tan bizlere atıncı var arkadaşlar. Atıncı. Atıcı olması bizim için iyi. Hatta bayağı iyi. Hatta çok iyi. Ama abi var ya öküz gibi ya. Vallahi var öküz gibi şu 12. seviye. Neyse öldürdük. O kadar konuştuk ama öldürdük yani. <laughs> Eskaza, tamam mı yani? Eskaza olur da ikinci fırını koyabilirsek abi bizim için mükemmel plus mükemmel olur. Abi tamam, iki rekat vuracağız ya. Tamam vurmuyorum, tamam. Lanet olsun. Abi yalnız sen ucuz ya döngümü bozdun ya, terbiyesiz adam. Oo Falkür. Yalnız şimdi bizde atıcı var abi. Yalnız bunu bir düzgün atlayın, ikiniz de atlayın ya, adamsınız. Hemen fırına bayılıyorum ya.
It's the highest rate of radiation on this tiny bit of
Onu aldı lan. Onu alma, beni al. <laughs> Şimdi onlar hızlı hızlı gidiyor, önüne barbarları koy baba. Ne oldu iksirin? Yeni doldu. Ne oldu iksirin mi dolmadı? Düşledi. Tamam tamam tamam. Tamam kapatmayın, tamam tamam sustum tamam.
Kardeş hayırdır? Adam bizi ters kelepçeye getirmeye çalıştı. Kendi düştü. Ama orada alev ruh, ateş ruhlarım gitti ya. Vallahi dayı bir şey değil mi? Biz bayağı kârdayız. Ha sen onu bırakırsın. Atarız 4. seviye yani. Onu da söyleyeyim. <laughs> Abi 4. seviye efsanevi kart atıyorum ya. Of. Adama biçtim yalnız ya. Ama bakın bu adamın kart seviyeleri düşük değil. Şimdi kimse... Abi hala ölmemiş ve vuruyor ya. Cidden var ya mükemmel bir şeysin ya. Sen mükemmel bir detaysın. <laughs> Böyle sevgiye yazıyorlar ya, sevgili. Oğlum hoş kardeşim hoş. Hoş. <clears throat> Pardon. Evet vallahi cansız atıcımız. İşte atıcı yükseltmesek şu an bu olmazdı. Oo, orada olanı gördünüz mü?
I believe I can fly. I believe.
Abi böyle bir şey yok ya. Oo, barbarları var ya biçtiler biçtiler. Bir atıcı <clears throat> bir tane şey ruhlar atıcı araya aldılar, paket yaptılar. Harikaydı. Gerçekten muazzam bir kareydi. 100k oldu. Neyse tamam 100k'lara geri çıkarız. Harbiden çok güzel. Desteği beğendim ya. Şimdi biri geliyor tokat ya böyle destem olur diye ağlamaya başlarım tabi. <clears throat> Şimdi David geldi. Çuf Clan. <clears throat> Elimde yalnız baya harika geldi. Adam elit barbar atsa şöyle yani şöyle kalırım. Yalnız bu ucuz deste mi ya? Şu ucuz deste vardı ya bir tane. <clears throat> Vay. Vallahi dayı. O ne lan? <laughs> İlginç olaylar oldu orada arkadaşlar. Yalnız çok kötü attı be Tomruğu. Yalnız işte o Tomruğu atması kötü attı dedik ama işte Tomruğun bize bir etkisi oldu. Bize diyorum. Tomruğun olaya bir etkisi oldu abi. Çarpmam var ha. Of tamam abi bir şey demedik. <clears throat> Oo iyi öldürdük. Allah var iyi öldürdük. Şimdi hasarlarda eşiz gibi bir şey. De bu niye böyle bir şey yaptı? Bir sağa bir sola atıyor abi. Çılgın David Har'ı coşturuyor. Nen var kuzum? Vallahi bir tane daha fırın koysam çok tatlı olur. Vallahi dayı bir şey değil mi? 5 5 ama bu atıcı 10 iksir olsun bir abi. 8 9 10 iksir güzel. Yapıştır.
Güzel abi. Fevkaladeyiz bence. Vallahi dayı at sen at. <clears throat> Şimdi iki tane fırınımız var. Atıcımız var. Tersten mi atıyorsun lan, ne yapıyorsun sen de? Huhu! Aldık. Oha! 4 ruh atladı. Oh my god. Arkadaşlar bu arada elit barbarların gerçekten harika savunmasından biri de yani kesinlikle şey. Silahşör harbiden muazzam savunuyor. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Bakın şimdi baba rakibi çıldırtacağım. <laughs> İki tane bizim ufaklık çalışıyor orada. Dünya bir dakikada güzelleşiyor. Bayağı rakibi çıldırttık şu an. <clears throat> Güzel, bayağı iyiyiz yani şu an. Bir daha çarpsam bile bir şey olmaz. İyi, oradan bir sıkıntı çıkmaz bize. Şimdi abicim tamam, iyisin hoşsun, bravo, vurdun. Aferin gerçekten. Kesin roketi var bunun diye düşünüyorum. İyi oyundu dayı. 10. seviye silahşörümü de bırakayım da içimde kalmasın. 10. seviye. Aynam 6. seviye olduğu için bildiğiniz gibi 15.000 kartlık turnuvalarda oğlum terlemişim ya. <laughs> 15.000 kartlık turnuvalarda çıkmıştı. Baya baya iyi oluyor fakat yani kullanılmıyor normal maçlarda. Bir tane daha maç yapalım bakalım neler olacak. Güzel deste güzel değil mi ya? Gelen rakipler de çok dandik rakipler değil, kötü rakipler değil arkadaşlar gördüğünüz gibi. Niye? Proyuz abi, yapacak bir şey yok yani. Tamam mı? Yani insan oyunda böyle çok hakimiyet kurunca, çok üst düzey olunca kardeşim tamam. Hocam sakin. Bir de normal barbarat. Bir de normal barbarat. Oğlum atacağım ama korkuyorum. Yemin ediyorum korkuyorum ya. Vallahi attım ama korkmamam lazımmış. Helal olsun bana. Biri gitti ve we win. Bir vurdu. İki vurdu kardeşim. Üç vurdu. <clears throat> Şimdi fırını aynalamamız lazım abi. Onu o bir kere farz. Şimdi at lan. Senden korkan senin. Bak çarpmamı bekletiyorum. Boom. <clears throat> Tamam abi. Bence çok iyiyiz abi. Vallahi çok iyiyiz. Şimdi ona vurdurur musun? Vurdurmazsın. Yani vurdurursun da çok değil. Şimdi o zaman ne yapıyoruz dayı biliyor musun? Hani sen baktık. Buna basit bir şeyler gönderdin. Bir de 4. seviyesini dene bakalım bunların. Nasıl olacak adamın. Oo.
Vallahi hepsini donduramazsın dayı, kusura bakma da. Of. Çok kötü oldu şu an. Arkadaşlar yardım edin. Help me. İkinci çarpma. Dondur. <laughs> Dayı bize yemez o. <clears throat> At. Tamam. Oğlum vurma. Oha be. Of vallahi iyi vurduk ha. <clears throat> Hocam yalnız biz orayı biçtik. Haberiniz olsun, şuradan ikinciyi de atayım. İki tane madenci hayvan gibi alıyor zaten orayı. Güzel. Tamam, çok iyiyiz şu an. O ikinci çarpma yalnız Allah işi oldu. Hayır hayır hayır. Vurdu mu lan? Aha, ana kule. Ana kule almışım ki. <laughs> Ana kule almışım oğlum, hiç farkında değilim lan. <laughs> 3 taç yaptım farkında olmadan. Valla Laskov'cum teşekkür ediyoruz. Bize taç sandığı kastırmış oldun. Bir tane daha taç sandığım vardı, ona da yardımcı olmuş oldun. Biz Sir Laskov harbiden çok zevkli maçlar oldu arkadaşlar. Çok güzel savaşlar oldu. Bakalım biz Laskov'un orduyu arkadaşlar. Şimdi burada 4.4 başka bir şey. Yani düşük kartı gördüğünüz gibi yok. Şuradan da muhtaç arkadaşı alalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 100 taş ve muhtaç arkadaşı tamamlamış olduk. <clears throat> Bunun için ayrı bir bölüm yapmayacağım. 25.000 kart bağışladık. 25.289 hatta taç sandığımızı açalım. Hadi bir efsanevi. Altın, taş, Valkür, barbar, çarpma ve destans olarak korumaya geldi. Güzel kartlar mı geldi? Abi çarpmaya çok sevindim. Gerçekten 1200 kart oldu. 800 kart sonra 12 seviye direkt basacağım arkadaşlar. Hatta 759 kartımız kalmış. Bu şekilde de arkadaşlar elimdeki en yüksek kartlarla oynamaya çalıştım. Umarım eğlenmişsiniz. Ben gerçekten çok eğlendim ve çok zevkli maçlar çıktı. Gelen rakipler dediğim gibi çok güçlüydü arkadaşlar. Yani çok güçlü değilim yani denk rakiplerdi ve çok o yüzden zevkli maçlar çıktı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Hepinize iyi günler ve bay bay.